İyi akşamlar. Diyeceksiniz ki gene yemeğin başındasın. Her yemeğin başındayım. Anam dolma yapmış. Haylan kabağı, kuru biber dolma, teze dolma, teze balcan, teze biber, al biber. Şimdi bunları yemeyeyim de ne yapayım ben? Ha böyle. Ha haylan kabağı da bu tarafa girsin. Oh. Bir biber daha da bu tarafa. Of. Gel de yeme şimdi.
Yer mi? Ver, ben yiyeyim.
Maşallah.
Ağzında diş kalmamış herhalde, diş kalmamış. Evet. Hani evladı dolmanın suyu varmış ama burada. Oh.